Hayır olacak.
Neden efendim?
Biz krallık dev...
Referandumda oyunuz Neden?
Hayır.
Of. Abi gitme, neden soruyorum, neden?
Nedeni belli değil mi kardeşim?
Abi sen söyleyeceksin, ben ne bileyim.
Nedeni belli, hayır.
Gel gel yaklaş abi.
Buyur abi.
Söyle abi neden?
Abi Evet.
Referandumda oyun ne olacak? Evet mi hayır mı? Neden abisi?
Tek başkan abi bitti. Tek başkan yani bitti, evet. Bunun kaçarı kuçarı yok yani, ne hayır diye de bir şey yok, evet. Benim referandum oyum evet yani abi.
on sekiz madde geçti meclisten referandumla ilgili.
Aynen. Aynen.
Okuyup inceleyebildin mi?
Yani tam okuyup inceleyemedim yani, ne yalan söyleyeyim. Okuyup inceleyemedim. Çalıştığım için okuyup inceleyemedim yani.
E der, gerçi vakit var.
İncelesen e, söyle bana abi, on sekiz tane şeyi söyle. on sekiz tane şey diyorsun.
Abi madde şimdi ben hepsini teker teker ben nasıl söyleyeyim?
Tamam, maddeyi söyle, ben de ona göre.
Sen internetten, internetten gir abi.
Siz söyledin, siz söyleyin on sekiz tane.
İnternetten
Hayır, madde madde maddeyi söyleyin.
Hayat şartları çok sıfırda, düzensiz bir şekilde.
gelin hanımefendi böyle.
Tamam. Maddeyi söyleyin, on sekiz tane maddeyi söyleyin.
Abi on sekiz tane maddeyi nasıl yarım saatte sayamaz.
E, hanımefendi diyor ya inceleseydin diyor, hayır derdim diyor zaten.
Hayır derdim diyorum bak. Ben şimdi bir kişi mi?
Gel abi, kamera bu tarafta ablacığım.
Heh, kamera gel gel abla gel, kameraya böyle
Gel böyle gel.
Çeksin, çeksin.
konuş gel.
Bir kişim nerede? Bir kişi her şeyi yapabilir.
Aynen.
Hiçbir şey hayır deme şansın yok senin.
Zaten yine de şu anda aynı şekilde. Şu anda da tek başkanlık sisteminde yürümüyoruz mu?
Şu şu anda şu anda hayat şartlarına bir gözün önüne getir. Hayat şartları nedir?
Tamam, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim hanımefendi. Şu anda tek tek başkanlık üzerinden oynuyoruz zaten şu anda.
Rahat yaşıyor musun sen şu anda?
Yaklaşın böyle gelin hanımefendi. Gelin böyle.
Şu an siz rahat mısınız?
Rahat, ben rahat yaşamıyorum. Ben borç içinde yüzüyorum şu anda.
Referandumla ilgili.
Ben bankaya borçlarımı ödeyemedim şu anda.
Ben hayır diyorum.
Ben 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 oğlumu kaybettim.
Var mı buna bir diyecek?
Hayır diyor.
Adalet istiyorum.
Neden hayır diyorsunuz efendim?
Adalet istiyorum.
Tek kişiliğe hayır diyoruz.
Yaklaşın efendim böyle.
Diktatörlüğe hayır diyoruz.
Neden hayır diyorsunuz efendim?
Yeter, yeter.
Hayır.
Yeter.
Hayır. Hayır.
Yeter, hayır.
Hayır.
Yeter. Ali Kıran başkasın mı?
Cumhuriyet için hayır. Cumhuriyet için hayır diyoruz.
Ülkem için hayır istiyorum.
Hayır.
Ülkem için.
Başka kim var efendim? Gelin böyle.
Ülkem için.
Sizin oyunuz ne olacak efendim?
Oyum hayırdır.
Evet mi hayır?
Faşizme, diktatörlüğe, tek adam rejimine hayır diyorum.
Bu kadar.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gel böyle baba. Bu tarafa gel.
Hayır.
Baba bir dakika, bir dakika.
Benim oyum da evettir. Benim oyum da evettir. Türkiye'nin geleceği için evettir. Tek adamlık rejimlerinde eskiden de çok gördük. Bundan sonra da görmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Bundan sonra kendi milletvekilimizi kendimiz seçeceğiz. Kendi başkanımızı kendimiz seçeceğiz. Kusura bakmayın ama asıl devrimci biziz.
Evet, evet.
Kim seçti?
Evet, evet, aynen, aynen.
Onu seçmemiz için bir dakika.
Yok, yok, yok.
Onu seçmemiz için meclis iç tüzüğünü değiştirmemiz lazım. Değiştirebiliyoruz mu?
Evet, değiştiriyoruz.
Değiştiremiyoruz.
Okudunuz mu?
Siyasi partiler, siyasi partiler bak bak bak.
Okudunuz mu?
Siyasi partiler, bir dakika.
Evet okudum. Evet okudum. Evet okudum.
Siyasi partiler iç tüzüğünü değiştirdik mi?
Evet okudum.
Değiştiremedik. Neden değiştirmiyoruz? Bir dakika.
Lütfen bak. Lütfen tek kişiye tek kişiye odaklanma, odaklanmayın bak.
Bir dakika. İsmim Hüseyin Taş. Bir dakika. Tek kişiye odaklanmıyorum ben.
Lütfen. Ha.
Ben şu an ben şu an bağımsız konuşuyorum bak.
Sizin derdiniz, sizin derdiniz, hayır hayır.
Bir dakika. İsmim Hüseyin Taş.
Sizin derdiniz Tayyip Erdoğan.
Siyasi yok asla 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 asla.
Bizim derdimiz ülke. Ya kusura bakma.
İsmim Hüseyin Taş. Memleket memleketim memleketim Bergama. Bir dakika. Memleketim Bergama. Emekliyim. Emekliyim. İki tane üniversite okutuyorum. Buradan ilk başta Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. İki tane üniversite nasıl okutulur? Nasıl okutulur? Cambaz mı? Cambaz mı olmamız lazım? Cambaz mı olmamız lazım? Bana lütfen izah etsinler.
Evet, röportajlarımız devam ediyor kaldığımız yerden. Siz bir şeyler söylüyordunuz ama yarım kaldı.
Yarım kaldı.
Mikrofonu bırakın lütfen.
Ben şimdi e, ismim Hüseyin Taş. Ben kişisel olarak emekliyle ilgili bir şeyler konuştum. Kişisel değil aslında. on bir milyon emekliyi ilgilendiren bir, az önce bir abi geldi yanıma, bankaya gitmiş. Promosyon. Oyuncak oldu promosyon vereceğiniz. Bir dakika. Sayın, sayın vekillerim, siz vekilsiniz, biz asiliz. Biz sizi vekil tayin etmişiz. Bir dakika. Siz Ramazan bayramından önce çalışan vekil on milyar, emekli vekil sekiz milyar cebinize indirdiniz mi? İndirdiniz. Niçin bize üç yüz, üç yüz T L? Niçin bize dört yüz T L? Ya biz, ya ben, bana da bir, ma bir maaş ver. bir milyon alana bir maaş, iki milyon alana iki maaş. Bunu geçtik. Ülkemizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğü için, çocuklarımızın geleceği için lütfen hepimiz seksen milyon insan hayır demesi lazım sandıkta. Hayır. Bizi, bizi kan, bizi kandırıyorlar. Bizi kandırıyorlar. P K K hayır diyor diyor. Yalan. Yalan. Yalan söylüyorlar. P K K hayır diyor. C H P hayır diyor. FETÖ hayır diyor. Siz de mi oradasınız? Ulan tövbe yarabbim, siz on sekiz sene FETÖ'yle kol kola gezdiniz. on sekiz sene FETÖ denilen Amerika'da yaşayan adamla kol kola gezdiniz. Ben gezmedim. Ben gezmedim. Ben kırk yıllık kırk yıllık M H P'liyim ama şu an Sayın Devlet Bahçeli'nin evet demesini aslen karşıyım. Aslen.
Karşı çıkıyorum. Hayır. Hayır diyorum. Hep beraber. Hayır. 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 Şehitlerimiz yaşa. Şehit.
Tamam.
Lütfen.
Şimdi
Bu ülke için.
Baba, e, promosyonla ilgili promosyonla ilgili bir şey söylemeyin.
beyler bir dakika lütfen. Ha.
Beyefendi söylediğini söyleyecek. Başka bir şey söyleyeceğini söyleyin.
Hayır tamam, başka bir problem var. Şu anda ben emekliyim. Bankaya gittim promosyon almak için. Banka bana dedi ki
Biraz gelirsiniz böyle. Gelin efendim biraz böyle.
banka bana dedi ki üç senelik kağıt imzalayacaksın bizden çıkmamak için, sana ancak bu parayı vereceğiz. Lütfen anlatayım, bir dakika durun ya. Ya anlatalım sonra ya.
Fark etmez hangi banka olduğu.
Şu anda bana bu kağıdı imzaladılar. üç sene bankadan çıkamayacaksın. İmzalamadım. Ben dedim ne onların uşağıyım ne de bankanın uşağıyım. Parayı da almıyorum. Çıktım geldim dışarıya. Bu insanları köle yapmak anlamına geliyor. Bana üç yüz lira vereceksin. Beni nasıl satın alır banka? üç yüz lira için o bankada ben niye durayım? Ben memnun olmazsam oradan çıkar başka bankaya giderim.
Gidebilirsiniz, öyle bir şey yok.
Protesto ediyorum bu uygulamayı. Protesto ediyorum. Protesto ediyorum. Hayır, hayır. Hayır da hayır vardır. Bana, bana iş, hayır iş
Diyorlar ama yapan yok.
O zaman
bankası, iş bankası.
o zaman bakın istediğiniz bankaya gidip maaşınızı oradan alacağım diye talepte bulunabilirsiniz.
Ya bankayla ben anlaşamazsam
Başka bankaya git hocam.
Aynı şartı koşacak.
çıkış veririm, başka bankaya giderim.
Bitti, bu kadar basit.
Ama bana mukavele imzalatmak istedi.
İmzalamayın.
İmzalamadım.
Tamam, imzalamayın.
Parayı da almadım.
İmzalamayın.
Ben uşak değilim, uşak değilim.
Yok, yapamaz öyle bir şey. Gelin böyle, gelin böyle gelin efendim. Kamera burada. Gel böyle, böyle gelin efendim.
Şimdi ben bankadan geliyorum.
Tamam.
Ben de bankadan geliyorum. İmzalamadan vermiyor. Vermiyor.
Üç yıl, üç yıllık mı iki yıllık mı protokol mü istiyorsunuz?
Tabii üç, üç yıllık istiyor. Şimdi daha yeni geliyorum bankadan. Bankadan yeni geliyorum.
Ama yok ya, geçen gün bakan açıkladı, yok öyle bir şey.
Ya bakan, bakan kendine göre açılıyor.
Saltanata, sultanlığa, krallığa hayır.
Tabii televizyon. Bakan söylüyor ama bankada takmıyor onu.
Bankalar uygulamıyor diyorsunuz. Evet. Bankaların uyguladığı yöntemi e, lütfen ilgili makamların dikkatine almasını talep ediyorum ben buradan bir televizyoncu, yayıncı olarak. Sizler de vatandaşın talebini burada gözlüyorsunuz. E, gerçekten çok sıkı, sıkı şikayetler var bankaların uyguladığı yöntemler hakkında. İlgililerin buradan dikkatini çekmek istiyoruz biz.
Ama tek bıraktığınız arkadaşımız da olmadı şimdi.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Buyur abi.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
E, referandumda oyunun evet mi olacak hayır mı?
Hayır olacak abi.
Neden efendim?
Abi neden mi? Valla ben de bilmiyorum neden.
Olmadı şimdi ama bilmen lazım neden hayır oyu kullanacaksın.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim abi. Kimisi diyor e, Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan başa geçerse diyor kölelik sistemi gelecek diyor.
Bak şimdi meclisten e, referandumla ilgili on sekiz tane e, madde geçti.
Aynen.
Bunlarla ilgili bilgi sahibi misin? Okudun mu? Oku, araştır o zaman.
Yok okumadım.
Yani oyunu kullanmadan önce iyice bilgi sahibi ol.
Yok şahsen okumadım.
Tamam mı? Yani neden hayır diyeceğini, neden evet diyeceğini bilmemiz gerekiyor. İnsanların bilmesi gerekiyor. Yani hayır dersen neden hayır diyorsun diye ben de soruyorum sana. Neden hayır? Yani
Bana dedikleri şu abi, ben sana söyleyeyim. İşte kölelik sistemi gelecek diye ben hayır diyorum.
he, dokümanlar var orada, ara, incele, tamam.
Anladın mı? Tamam abi.
Yani e, teşekkür ederim ben. Bak ben tarafsız yayın yapıyorum. E, yani evet diyene de aynı şeyi söylerim. Hayır diyene de aynı şeyi söylerim. Yani bilgi sahibi olman çok, hani neden hayır demeni de bilmen daha iyi olur sana. Şimdi bir arkadaşın sorsa sana neden hayır diyorsun diye.
Böyleyim aynı bu şekilde.
Şimdi o zaman sensin anne derste sana öğretmeni sorsa o zaman not vermeyecek sana. Çünkü sıfır verecek. Niye bilmiyorsun?
Aynen.
Doğru mu?
Aynen dediğin gibi. Aynen doğru.
Aynen.
Hayır olacak.
Neden efendim?
Biz krallık devrini geçtik. Bir cumhuriyet yaşamak istiyoruz. Kral, bir kişinin lafıyla bir Türkiye yönetilmez. Onun için ben her zaman için hayırı tavsiye ediyorum. Herkes hayır desin. Bir evde demokrasi varsa çocuğun da fikri geçerli, ananın da babanın da komşunun da.
Teşekkür ederim.
O fikirlerden birleşik olur. Ama eğer bir kişi bir şey diyorsa o olmaz. Çünkü Allah herkese ayrı ayrı akıl vermiş. Herkes akıllı kullanmak zorunda. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Oldu.
Sağ olun.
Ee, siyasi görüşümü size paylaşmak istemiyorum.
Sen nasıl istersen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi bu konuda şimdi yorum yok.
Neden?
<laughs> Yorum yok çünkü acelemiz var.
Sizden alalım.
Görüşürüz. Tamam.
Ben veremeyeceğim zaten. Şu burada yokum. Onun için kullanamayacağım.
Bak kullanamayacak.
O, o, şu anda da nötr.
Te- teşekkür ederim.
Nötrüm.
Sağ olun. Selam babacığım.
Gerek yok. Merhaba.
Nasılsınız? Şöyle aranıza geleyim hemen.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyi misiniz?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Efendim referandumda oyunuz evet mi olacak hayır mı?
Bak ne yazıyor burada?
Bana değil kameraya göster efendim.
Tabii ki hayır olacak. Biz hayırları seviyoruz. Hayırlı günlerimiz olsun.
Kameraya göster efendim. Sizin efendim siz mi?
Evet, benimki de hayır da ben de göstereceğim hayırımı. Çıkmadı. Eğer bizler de hayır demezsek ayıp olur ya.
Peki neden hayır efendim?
Biz memleketimizi seviyoruz, ülkemizi seviyoruz, geleceğimizi korumamız lazım. İnsanları sevmemiz lazım, ayrımcılığı önlememiz lazım, diktatörlüğü yok etmemiz lazım. Bunun için hayır diyorum ben.
Teşekkür ederim efendim. Sizin için hayır diyorsunuz.
Şimdi bakın, hukukun üstünlüğüne, yargının bağımsızlığına inanıyoruz diyoruz. Onu da sürekli Tayyip Erdoğan söylüyor, tek yetkiyi alıyor. Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesinden on ikisini kendi tayin ediyor. Parti başkanı olarak Cumhurbaşkanı nasıl bu halkı kucaklayacak, nasıl tarafsız olacak? Bu bakımdan hayır diyoruz. Hiç böyle bir anayasa dünyanın hiçbir tarafında oluşturmuş anayasa yoktur. Kuvvetler ayrılığı dediğimiz sistem şimdiye kadar tıkır tıkır işlemiştir. doksan yıllık bir geçmiş süreci vardır. Onun için biz bu anayasanın bir oldu bittiye getirip emperyalist güçler tarafından Türkiye'ye sunulmuştur. Bu Türkiye'nin bölünme parçalanmasının bir adımı olarak düşünüyoruz. Bunun için de hayır diyoruz.
Hala Tırnava.
Yaklaşın efendim bana doğru şöyle. Efendim e, referandumda oyunuz evet mi olacak hayır mı?
Hayır olacak tabii ki.
Neden efendim?
Valla güvenemiyoruz yani onun için.
Efendim?
Güvenemiyoruz evet olursa o yüzden.
E, meclisten on sekiz tane madde geçti referandumla ilgili.
Evet.
E, inceleyip e, okuyabildiniz mi?
Evet, evet, evet inceledik.
En azından bilgi sahibisiniz.
Tabii tabii. Hı hı. Ben eşim konuşuyor.
Teşekkür ederim efendim. Merhaba.
Evet, merhaba İbrahim ben.
Sizden alalım.
Ee, tabii ki hayır.
Gelin böyle uzakta durmayın efendim.
Tabii ki hayır.
Neden efendim?
Ülkenin durumu ortada. Ekonomi,
Evet.
O başka yere bakıyor.
e, çarşının ortamı belli. Çiftçi bitik, esnaf bitik. İş adamları dükkan kapatıyor, esnaf dükkan kapatıyor. Yani ekonomimiz son derece kötü. Bu ortamda tabii ki
Gelin hanımefendi gitmeyin sizdeyim.
Valla çoğunluk hayır diyecek.
ta, tabii ki hayır.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim merhaba.
E G T
Ben kısaca Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin devamı için hayır diyorum. Hayır.
Teşekkür ederim. Beyefendi sizden alalım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği için, ülkemizin çağdaş insanların çağdaş yaşaması için, demokrasi için, Suriye batağından kurtulmak.
Gelin böyle. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Efendim referandumda gelin biraz daha böyle. Referandumda oyunuz evet mi olacak hayır mı?
Onu Allah bilir. O anki vicdanıma kalmış.
Peki e, meclisten referandumla ilgili on sekiz tane madde vardı. Geçti, onaylandı. Siz e, bu on sekiz maddeyle ilgili bilgi sahibi oldunuz mu? Okuyup inceleyebildiniz mi?
Birazcık.
En azından bilgi sahibisiniz.
Birazcık. Şu an canımızı taşıyoruz. Onu da Cenab-ı Allah'a bıraktık. Ne zaman alacaklar ben de bilmiyorum ya.
Referandumda oyunuz evet mi olacak hayır mı?
Hayır.
Neden efendim?
Yani pek olumlu görmüyorum başkanlık sistemini.
on sekiz madde geçti meclisten referandumla ilgili e, okuyup inceleyebildiniz mi?
Yok, basından takip ettiğim kadarıyla.
Efendim referandumda oyunuz evet mi olacak hayır mı?
Valla şimdi günü geldi mi ona karar veririz artık. Günü gelsin.
Ha, şimdi paylaşmıyorsunuz.
E, günü gelsin.
Daha kararınızı veremediniz o zaman.
Evet. Evet, bir bakarız duruma, ona göre.
Sizin?
Ben tek bir şey söylüyorum, iki cümle. Bana bu kadar yetki vermeyin, beni diktatör yapmayın. O kadar.